Videoya başlamadan önce, kanalımıza abone olarak bize destek veren herkese teşekkür ederiz. Bu videonun konusu, beden kavramı. Beden kavramı, varoluşun fiziksel temsili. İnsan varlığının en somut ifadesi olan beden, birçok açıdan incelenen ve anlamlandırılmaya çalışılan bir kavramdır. Beden, fiziksel yapıdan ziyade insanın kimliğinin, duygularının, deneyimlerinin ve ilişkilerinin bir yansımasıdır. Bu makalede, beden kavramını felsefi, sosyolojik ve psikolojik açılardan ele alarak derinlemesine bir inceleme yapacağız. Fiziksel ve biyolojik boyut. Beden, en temelde insanın fiziksel varlığını ifade eder. Biyolojik olarak, organlar, doku ve hücrelerin kompleks bir birleşimidir. Sağlık, hastalık, güç, zayıflık gibi biyolojik durumlar bedenin durumunu etkiler. Bu açıdan bakıldığında, beden fiziksel sağlık ve zindelik için bakım gerektiren bir varlıktır. Sosyolojik ve kültürel boyut. Ancak beden sadece bir biyolojik varlık değildir, aynı zamanda toplumsal ve kültürel bir yapıdır. Toplumun normları, değerleri ve beklentileri beden üzerinde şekillenir. İnsanlar, bedenlerini giyim tarzı, vücut dilini, fiziksel görünümü ve davranışlarıyla ifade ederler. Bu da bedenin toplumsal olarak inşa edildiğini ve sosyal ilişkilerde önemli bir rol oynadığını gösterir. Psikolojik boyut. Beden, insanın duygularını, düşüncelerini ve ruhsal durumunu da yansıtır. Stres, mutluluk, hüzün gibi duygular beden üzerinde fizyolojik etkilere neden olabilir. Aynı zamanda beden, kişinin kendine güvenini, öz saygısını ve kimlik algısını da etkiler. Psikolojik olarak sağlıklı bir beden, genellikle psikolojik iyilik haliyle ilişkilendirilir. Kültürel ve ideolojik algılar. Beden kavramı, zamanla kültürel ve ideolojik algılarla da şekillenir. Tarih boyunca, beden idealize edilmiş, kutsanmış, manipüle edilmiş ve kontrol altına alınmıştır. Güzellik standartları, cinsiyet rolleri, sağlık idealleri gibi faktörler beden üzerindeki algıları etkiler. Sonuç olarak, beden kavramı, insan varlığının en temel ve karmaşık yönlerinden birini oluşturur. Fiziksel, sosyolojik, psikolojik ve kültürel boyutlarıyla incelendiğinde, bedenin sadece bir biyolojik varlık olmanın ötesinde, insanın kimliğinin, deneyimlerinin ve ilişkilerinin bir yansıması olduğu görülür. Bu nedenle, beden üzerine yapılan her türlü çalışma, insan varlığının derinliklerine ulaşmada önemli bir adımdır. Umarım videomuz beğeninizi kazanmıştır. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz.